Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynayacağım. Yanımda Kerem var. Hoş geldin. O da şimdi video çekecek neredeyse. Neden de gir videonu?
D B D oynayacağız. Dead by Daylight kısacası. Değil aslında ama gel kanka gruba.
Bir saniye.
Okey. Bekliyorum. Abi ben şey olmak istiyorum. Başkan diyorum ben buna. Ama adı, gerçek adı Avcı.
Benim bu arada bir saniye grup.
Senin balon kafa çok iyi çete yani.
Bir saniye aynen.
Çete mükemmel ya.
Ben bu arada ben bu skin'i sadece kızlar içinmiş kanka, onu öğrendim. Yani bu skinin de yani kostümün de skin kostüm demek.
Bir kez dolaptan sarkma.
Ee, bu kanka bu kız haliymiş.
Palet neydi kanka? Sen biliyor musun?
Palet kanka kapı hani ilk şey var ya o.
He, o ittiren şey.
Bak bu hali kız ama bu hali erkekmiş.
Gel hadi.
Onu öğrendim.
Evet. Ben sana demiştim ama sen inanmadın ilk başta. Hadi gel.
Bir saniye şu bıçağı seçelim. Bıçak şunu alabilirim ama hiç almayı düşünmüyorum.
Kanka bence bu daha iyi.
Evet.
Ama ama başlıyorum.
Hadi başla.
Başladım. Evet gençler. Bugün işte oynayacağız ya. Ne yapalım?
Aynen biraz sıkılacağız. Karşının evet.
Görev falan yapacağız. Sıkıntı.
Bu arada ürün yani eşya olarak to- toplanmayı tercih ettim. Kedi hissini. Bir de e, evet tam okuyacakken bir de şey o göz, aynen güzel göz gibi şeydi.
<laughs> Başladı oyun. <laughs> Aa direkt başladı ha.
Ee, şey jeneratörlerin yerini görmesini sağlıyor. Bence güzel bir şey.
Bende var ama kullanmadım.
Evet. Abi bence de kedisi daha iyi.
Kedisini tercih ettim onun yerine. Kalp var bir tane damar.
Aynen.
Kalpten bir şey veriyor.
Oradan da belli oluyor da.
Şöyle bir şey veriyor.
Aynen. Ama kedisi şöyle bir şey var. Sana çok yakın olduğunu söylüyor.
Aynen. Kedisi olduğunu söylüyor.
Evet.
Yazın dediği gibi. İşte burada diyor ki <laughs> saklan diyor. Avcı seni görürse diyor. Arkasında eğil diyor. <laughs> Ne anlatamadım. Normalde anlatıyorum, sen biliyorsun.
Evet.
Gülüyoruz beraber. Ama bu sefer anlatamadım maalesef.
Saklan diyor. Eğer seni görürse kaç diyor. Eğer işi, izini kaybederse yine saklan diyor.
Aynen. Güzel anlattın ha.
Evet başladık arkadaşlar.
Kayıt hala inşallah şeydedir. Çekiyordur amin.
Çekiyordur.
<laughs> Bir de Apple olduğu için biraz zor. Abi sürat var.
Ee, Apple, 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 Apple.
Apple. Ah seni gördüm, gel. Gel arkandayım. Arkanda.
Tamam gel gel.
Gel, jeneratör var şurada.
Aa, tamam ona gidelim.
İlk önce şuna yapalım. What? Aa, adam var bir tane daha. Bu arada kadınım. Neden kadınsın diye sorgulama lütfen. Sorgulamayın. Please.
Kerem yap.
Ay yaptım yaptım. Güzel güzel güzel. Nice nice. Şimdiden alıştım. Of. Beyaza getirdim. Güzel.
Kanka ucunda yaptım ha.
<laughs> Helal lan. Abi bizim ikinci
Kanka yanlışlıkla patlattım ya. Erken bastım.
Sen niye böylesin? Üstünde şey var.
Biliyorum, bilerek öyle yaptım.
Niye ki? O ne?
Uf. Abi bana gelmeyecek sanırım. Gelmedi.
Gelmedi.
Gelmedi. Nice nice.
Nice, güzel. Beni takip et Ke- Kerem.
<laughs> Dur, dolaba saklan vardı. Ben dolaba saklanma görevini yaptım. Sıkıntı yok. Ee, palet indir vardı.
Kanka, kanka katili gördüm.
Tamir ettik zaten. Hani nerede?
Katil bizim adamı peşliyor.
Hani? Hangi adam? Evde mi?
Hayır.
Ben eve giriyorum bu arada.
Ben kaçıyorum. Adı kedi, kedi isim çalıştı.
Ah, kedi isim çalış. Ay çalışmadı. Benim kalbim var. Hey. Oyun kastı bir an. Gördünüz. Ananı. Oğlum gördüm lan. Kanka üst kata gel. Evin üst katı. Kam. Çabuk bekliyorum seni.
Kanka evin üst katı değil de ben başka bir jeneratör yapıyorum.
Allah. Abi, abi buraya gelecekler değil mi? Abi lütfen gelmesin.
Ev çok tehlikeli ya.
Evet ya. Herkes geliyor zaten anasını satayım ya. Geleceğim yanına.
Gel gel aynen oradayım ben.
Kalbim gitmiyor ki anasını satayım. Hep kalbim var. Of gitti kanka.
Benim de.
Böyle etrafa bakıyorum ki. Aa, kalp geri geldi. Gitti. Tamam. Kedi isim çalıştı daha demin.
Benim de.
Şu an çalışmıyor ama.
Dine çalıştı gitti benim.
Gitti aynen. Ne oluyor oğlum?
Oğlum niye böyle? Aha kanka yaklaşıyor.
Yemin et. Çıkıyoruz mu?
Çıkalım.
Tamam çıktım.
Yakınlarda olduğu belli oldu zaten.
Neredesin? Neredesin aga? Heh, buradasın. Dolaba saklanalım mı?
Hayır.
Ya da gel.
En tehlikeli şey.
Görebiliyordu değil mi?
Hayır.
Ben avcı olmayı istiyorum ya. Ama beraber olmuyor.
Gel gel gel.
Direkt direkt yap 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 yap. Görmesin bizi.
Zaten az kaldı. Aa gitti gitti.
Tamam tamam gitti gitti. Nice. Böyle yaparsak bir tane jeneratörü yaptık zaten.
Evet.
İkinci de yapıyoruz.
Güzel.
Nice nice nice. Yağız gel.
Görebiliyorum yerlerini.
Yağız gel.
Gel gel şu evde bir tane var.
Ha? Ha? Eve gitmeyelim oğlum çok. Oğlum bak kedi isim çalıştı Yağız. Yağız evde.
Ben evden çıkıyorum.
Çık aga. Gel. Gördüm seni, geliyorum.
Kanka bir tane jeneratör yapıyorlar.
Oo, hayvan gibi koşuyorum kanka. Kedi isim çalıştı bir de.
Sende adam.
Vallahi bende. Arkamda. Abi.
Kerem kaç. Kerem.
Abi fener tutmaya çalışayım.
Kerem bize getirme.
Gelmiyorum, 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 gel, gelmedim, gelmedim.
Kerem bize getirmesen oğlum mal mısın?
Gelmedim oğlum. Ah, abi geldi ben. Abi fener de tutamadım ki ne yapayım kaçarken. Ah kanka size geliyor, size geliyor. Size geliyor.
Beni görmüyor, beni görmüyor şu an.
Size geliyor kanka.
Beni görmüyor.
Kanka beni, beni kancaya asacak siz beni. Aa görmüyor beni. Beni de görmüyor lan. Mal. <laughs> Görmüyor. <laughs> Görmüyor lan. <laughs> Çok iyi. Ben toparlanıyorum bu arada.
Kerem bize doğru gelmeye çalışıyor.
Yok kanka. Oh. Gördü mü? Abi görme lütfen. Görmedi. Abi kör müsün? Abi görmüş ya. Öf. Yanımdan dolaştı iki bin kere. Dur çırpınacağım. Şey yapıyorum. Wiggle. Wiggle yapıyorum. Wiggle diyorum kanka adamı.
Ama sen o her türlü kanca asacak.
Of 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 of. Abi as astı astı abi astı al işte.
Ah kanka yanımda biri var. Onu öldürecek. Abi bu kanser katil ya. Yanımda bekliyor anasını satayım.
Kurtardı kurtardı. Seni kurtardı, kaç kaç kaç.
Ha tamam tamam tamam. Kaç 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 kaç. Çık lan önümden ha tamam.
Kerem kaç. Kerem kaç.
Birader ben kaçıyorum da sizi bilmiyorum valla. Ben topukluyorum. Arkama bakarak.
Kerem eve gir, eve gir, eve gir.
Eve mi giriyorum? Tamam. Girelim gel.
Ben senin canını fırlayayım oradan.
Gel kanka. Kanka kanım var ama benim ya. Anlar ki.
Tam bir şey olmaz.
Gel üst kata. Üst kata gel.
Oğlum sadece takımda sağlam.
Aa jeneratör var. Ben bunu tamir edeyim.
İlk jeneratörden önce senin canını fullleyeyim.
Hı hı.
Çünkü o sana yardımcı olacak.
Ay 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 ay.
Al işte.
Kanka pardon.
Tamam gel gel tamam hemen iyileştir.
Sana bakıyordum. Neyse tamam. Yok. Kedi isterim falan çalışmadı tamam.
Adam zaten uzaklaştı.
Abi iki tane.
Kedi isterimiz çalıştığında direkt gidiyoruz.
O. Abi geliyor.
Hayır gelmiyor. Kalp gelirdi o zaman gelseydi.
Kanka geldi ki kalbim. Kalp. Abi herkes buraya kaçıyor, mal mısınız?
Abi ciddi misiniz ya?
Abi.
Gittim ben ya, uzaklaştım oradan.
Dur dur dur. Ha tamam.
Kanka bizim adam bozmuş ya bizim yaptığımızı. İlk sene yaptığımız vardı ya, onu biraz bozmuş.
Hı. Aa kanka. Kanka bu. Ha harbiden lan. Burası.
Kanka oğlum biz bunu ta yarısına kadar yapmıştık sanırım.
Biz hepsini bitirmiştik oğlum mu? Abi son iki jeneratör.
Kanka sen bir şey değil mi? Sen bir şey fark ettin mi? Allah pardon.
Abi.
Sen bir şey fark ettin mi? Üç jeneratörün üçünü de biz yaptık.
Kaçalım mı? Kaçmayalım bence de ya. Abi şu jeneratör yapalım. Bir tane jeneratör kaldı. O da evde.
Evet.
Onları yapsınlar bu arada.
Kedisi çalıştı kaç.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Oo kalbim var benim.
Kanka adam önüme geldi ya.
Benim kalbim var ya. Ah sandık aramam lazım benim.
Kanka kaç şu an ben.
Kaç kanka. Bu eve gelme de küçük eve. Kulübe gibi bir yere. Abi hala kalbim var. Abi arkada. Abi ne yapıyorsunuz siz? Abi ne yapıyorsun orada? Deli. Alet çantasını almayacağım. Fener daha iyi. Ben tercih ediyorum Fener'i. Abi nerede bu? Abi kalbim atıyor. Kedi isim çalışmadı. Tamam.
Cam basamıyorum ki kendime de.
Abi kedi isim... Oh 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 oh.
Oo, evdekini bitirdiler.
Helal lan.
Kanka adam önüme geldi. Kerem neredesin?
Neredesin ki anasını? Yes yes. Beni, beni. Oh, dojladım yanlışlıkla. Dur şunu kapattım. Kapattım. Tamam güzel güzel güzel. Çok iyi. Yüz gördü.
Ben kaçacağım.
Yüz gördü, ben kaçıyorum. Ben kaçar ko. Ben kaçar ko. Ben kaçar.
Sen kaçarken ben de şu şunları yapayım ya.
Dolaba saklandım. Aa görmedi. Ben kaçayım şuradan. Şöyle. Paleti de kırdı yanlışlıkla adam. Adam kırdı ya paleti cidden. Kanka adam var ya. Eve yapsak biz açarız kapa. Kapak diyorum ya. Kanka bak burada.
Adam yakınlarımda.
Aa kapana yakalandım. Abi hayır.
Kanka kurtu orada.
Abi abi yanımda değil. Yanımda değil değil mi?
Abi kurtulamıyorum. Heh tamam.
Al işte adam beni peşime getirdi ya.
Dur dur dur. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sadece evdeki kalmış bu arada kanka. Bizim yaptığımızı adamlar yapmış.
Evet. Evet evde kaldı.
Eve gidiyorum ben bu yüzden.
Eve ben de gidiyorum. Ben çatıdan.
Allah.
Abi kale- kalbim var.
Kanka adam evde, adam evde, adam evde.
Kapan var. Kapan var. Kapan var.
Kanka adam evde, atla aşağı.
Kapanı boz dedim. Bozdum kapanı, tamam.
Ah aşırı güç verildi. Kanka öbürüne gel.
Kaçalım.
Hani oraya gel, oraya gel. Koş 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 koş.
Kaçalım kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Çok iyi çok iyi.
Kerem yanındayım. Tamam ben açayım kanka.
Çıkışa açıyorum.
Görev var, görev var, görev.
Ha görev mi var? Tamam aç. Ben de dolapta saklanam. Nice.
Çok güzel abi. Abi bizim adam da buraya geldi. Açıyorum hemen.
Abi aç direkt kaçacağım. Bir saniye. Abi bu arada bu taktiği kimse bilmez. Üç tane, dört tanesini falan biz yaptık ha.
Aynen. Aynen.
Bir tanesini bozdum.
Öbürünü kanka şey...
Abi ses çıkartma işte ya. Abi ya.
Gel gel koş koş koş.
Geldim geldim. Geliyorum.
Gel bekleyek şurada katili.
Hayır oğlum mal mısın? Niye bekliyorsun?
<laughs> Dur dur.
Gel iyileştireyim seni bir de. <laughs> Elle beni. Ay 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 ay. Kanka bu arada mükemmel oldu bu.
Ana kanka onu kurtaralım mı?
Hayır.
Aa kurtardılar zaten.
Kanka kurtarmaya gidersek eğer. Kanka kaçalım mı? Kaç kaçtım ben yanlışlıkla. Yanlışlıkla kaçtım, sorry. Ee, bu videoluk bu kadardı beyler, bayanlar. Oo bak on dokuz almışım. Nice. Güzel. Biz böyle hızla gir giriyoruz. İkinci video. <laughs> Tamam. O on altı seviye yaptım ben bunu. Tamam. Hangisi hepimiz biriz? Yağmacı sezgisi.
Hepimiz biraz daha iyi ya.
Bence de.
Ee, bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar.
Tamam. Bu videoluk bu kadardı beyler. Hadi görüşürüz. İyi seyirler.
Ee, like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.